Söyle bakalım kızım, sen ne diyorsun bu işe?
Siz en münasibini demişsiniz zaten teyzeciğim.
Aferin sana. Güzel yüzlüm, hayatının en doğru kararını verdin. Çınar adı gibi bir adamdır. Gölgesinde huzur bulursun inşallah. Çınar seni bile isteye üzmez. Ama bilesin ki bu yolda bazı zorluklarım var. Hemen yüzünü dökme güzel kızım. Ben sana şimdiden söyleyeyim de sen hazırlıklı ol.
Benim için sözünüzün kıymeti büyük teyzeciğim. Ne düşünüyorsanız bilmek isterim.
Bu İstanbul'a alışman bir kere çok zor. Diyelim ki bu şehir seni de aldı içine. Ama bu adam çok büyük acılar yaşadı. Yaraları daha taze. Kalbi seni istemiş olsa bile aklı karışık. Bazen tökezleyecek, elinden tutup kaldıracaksın. Kaybolacak, sen onu bulacaksın. Işığı olacaksın onun.
Yapabilir miyim dersin teyzeciğim?
Korkacak bir şey yok kızım. İnsan bilmediği şeyden korkar. Çınar'ı en iyi sen bilirsin. Kendinden hesap et. Elime geldiğinde yaralı bir kuş gibiydi. Yaralarını birlikte sardık, onardık. Şimdi aynı şeyleri sen Çınar için yapacaksın. Güçlü, kuvvetli olacaksın, yuvanı kuracaksın. Sen yuvanı yap, Çınar da o yuvaya uçacak gücü senden alacak, göreceksin bak.
Sana söz teyzem. Elimden geleni yapacağım.
O zaman bu akşam nikah var.
Ne? Bu akşam mı?
Kızım, ailemizi bilmiyor gibi konuşma. Ufku açık olsak da biz müteassıp bir aileyiz. Bu mevzu açıldı, dile geldi bir kere. Ben sizi artık aynı evde tutamam. Bize yakışmaz.
Haklısın teyzeciğim.
Önce nikah kıyalım hemen. Yaza da anlı şanlı bir düğün yaparız size. Bize de bu yakışır.
Tamam teyzeciğim.
Hadi bakalım o zaman git hazırlan da akşam için alışverişe çıkalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.